İyi, böyle iyi. Indireyim. Günaydın. Bugün bütün gün beraberiz. İki arkadaşım da bugün de olmaya karar verdiği için. Bugün iki tane doğum gününe gideceğiz. İlk doğum gününe gidiyoruz. Hazırlanırken video çektim ama olmadı. Video açılışlarını da beceremiyorum. Şimdi saat şu an <gasps> saat 1.30 olmuş. Ben 1.30'da Elif'lerde olacaktım. Şimdi Bersu'yu bırakalım, Elif'i alalım. Miraylar'da görüşürüz. Şimdi eve geldim. Saat 5.30'a geliyor. Bir iki saatim var hazırlanıp çıkmak için. Çünkü 8'e rezervasyon yaptırmış kızlar. Ne giyeceğim bilmiyorum. Zaten saçlarımı düzleştireceğim. Makyajımı bir toparlarız. Hiçbir şey yapmamıştım sabah. Sonra da işte giyinip çıkarız. Şimdi eve geldim. Hemen saçlarımı düzleştireceğim. Telefonu ters mi koymuşum ben? Hemen tarayalım saçlarımızı. Şimdi saçlarımı hemen hızlı hızlı yapayım. Sonra makyaj yaparken yine çekeceğim ama makyajı da anlatamayacağım sanırım yine. Çünkü vaktim yok. Bu saçlarımı hemen hızlı hızlı yapayım. Makyajı yaparken yine görüşürüz. Şimdi geldik makyaja. Sabah bu arada sıfır enerjiydim. Sabah bir sürü şey çektim. Sonra hiçbiri hoşuma gitmedi. Arabada bir başlangıç çektim o yüzden. Çok da bastıramıyorum çünkü aynamın arkası boş. Aplikatörü de çok güzel, böyle sürümü bayağı iyi. Ben bayağı bir erken hazırlandım sanırım bu arada. Koşturmama gerek yokmuş o kadar da. Bence bir ne giyeceğimize bakalım. En son yine size gösteririm kombinimi, makyajımı ve saçlarımı. Giyindim. Çıkacağım. Saat 20 falan geçiyor. Üstüme bu saten gömleği giydim. Altıma da deri bir şort giydim. Çok yolum yok zaten, 15-20 dakikaya orada oluruz ama biraz erken gideyim dedim. Çok küçük topuklu botlarım var. Belki onları giyerim ayağıma da. Hemen çıkalım. Yoksa geç kalacağız. Dışarıda yağmur var. Büyük ihtimalle trafik var o yüzden.
O yüzden biraz erken çıkıyorum. Arkadaşlar çıktık sonunda. Son böyle hediyesini de unutmadım. O bir başarı ilk defa. Babam beni bıraktı. Hemen şurası yürüyorum. İlk ben gelmişim. Doğum günü kızı bile yok. <laughs> Yetişemeyeceğim diye biraz korktum. Dışarısı çok soğuk. Yani Dilbacım keşke bir yaz ayında da olsaydın. Ne güzel olurdu. Kombinim gözükmüyor. Neyse mekanda görüşürüz. Ne kadar çok neyse dedim. Geldi. Doğum günü kızı çok şükür geldi ama çok ses var. Buraları hep sessiz koyacağım. Ceren de geldi. Ekip yavaş yavaş toplanıyor. Sude'yi bekliyoruz. Her zaman gibi geç kaldı.
Bir kere de erken gel çocuğum.
Sude de video çekiyor. Şurada işte. Gel gel. Geliyorum. Şurada işte.
Böyle mi içiyor? 18 yaşına. Ben de bir olsun. Tarih seni unutsun.
Sigarayı patladıysa Batu sizde mi Türkçe rapinin tapu? Çıkardım avukatını çok bekledim düşmanı ama kestim bol sıfır faturasını. İstanbul akşamı her günü trafik sıkıntı patlar.
Şimdi eve geldim. Kendime makarna yapıyorum. Çünkü Ceren salçalı makarna dedi ve canım salçalı makarna istedi ama ben kavurma makarna yapıyorum. Bu videonun kapanışını büyük ihtimalle sabah yapacağım. Makyajımı silip yatacağım. O yüzden sabah görüşürüz. Bir gün sonrasından selam. Videonun kapanışını yapmaya geldim. Akşam makyajımı bile silmeden uyumuşum. O yüzden videonun kapanışını yapamamıştım. Umarım videoyu keyifli izlemişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşürüz.